Kim bütün derdini ahiret meselesi yaparsa, cennete mi gideceğim, cehenneme mi gideceğim, Allah'a nasıl hesap vereceğim meselesi yaparsa Allah Celle Celaluhu o kişinin diğer bütün meselelerini ona kolay edecek. Biz maalesef bugün asıl meseleyi dünya yaptık. Asıl meseleyi araba yaptık. Asıl meseleyi kadın yaptık. Asıl meseleyi koca yaptık. Asıl meseleyi çocuk yaptık. İş yaptık. Ama unuttuk, asıl bizim meselemiz ahiret meselesi. Bu dünya elbet bitecek. Asıl hayat cennet hayatı. Asıl hayat cehennem hayatı. Asıl belalar cehennemde. Asıl nimetler cennette. Öyle nimetler gelecek ki hiç bitmeyecek. Asıl belalar cehennemde. Hazreti Adem'den kıyamete kadar bütün insanların çektiği acılar, çileler, kederler, yanmalar, parçalanmalar, yakılmalar hepsini toplasan bir cehennemliğin bir saniyelik azabı etmiyor. Bu bizim derdimiz mi? Bu bizim derdimiz değil, bu bizim umurumuzda değil.